Dedi ki hocam hayatımın en hüzünlü anlarından biri. Ne ya abi dedim. Benden birkaç yaş büyük. Kızım gelin giderken dedi. <laughs> Bana dedi şey bıraktı. Bir zarf, ağzı kapalı. Baba sonra oku. Tamam, tamam kızım, yolcu ettik, duasını ettik. Eve geldim. Bir açtım dedi. Okumaya başladım ama okudukça dedi gözümün yaşını tutamadım. Şey yazmış. Baba biz demiş tamam maddi anlamda sen bizi hiçbir zaman hiç kimseden aşağı tutmadın. Herkesten daha fazla açlığımız oldu. Herkesten daha fazla çeşit kıyafetimiz oldu. Ama diyor baba geliyordun eve tamam vakti ama oturuyordun spor haberlerine. Oturuyordun haberlere. Bizimle bir kere oynadığını hatırlamıyoruz. Ben sana hakkımı helal etmiyorum diye yazmış çocuk. Tabii notu öyle yazmış. Diyor ki şok ol, ağla, sabaha kadar şey yaptım diyor. Şimdi ne oluyor abi dedim. Aa, hocam şey olmuş. Şu an diyor her gün kızımın evine gidiyor. Torunlarım oldu. Onlarla diyor böyle güreşiyoruz. Bu ne boğuşuyoruz. Baba şimdi helal ediyorum demiş. Tamam kızım demiş ya torunlarıma şey yapayım. Yani buyur yetimlik derken bu yetimlik değil mi?